Diğer telefon. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ayşe Hanım Kahramanmaraş'tan. Buyurun.
Hocam benim iki tane sorum olacaktı.
Evet, dinliyorum.
Hocam ben şimdi Kur'an-ı Kerim'i kendim evde öğrendim. Hani küçükken 5. sınıf bittikten sonra öğrendim. Cüze gittim.
Evet, Allah kabul etsin, ne güzel.
Yani Kur'an'a gitmiştim.
Tebrik ederiz.
Şimdi ondan sonra evde televizyondan sürdüm. Daha sonra işte sohbetlere falan gitmiştim. Orada öğrendim ama Kur'an'ı okuyorum ama doğru mu okuyorum, yanlış mı okuyorum tereddüt ediyorum. Acaba bunun bir günahı var mıdır?
Kur'an'ı okuyorsun, doğru mu yanlış mı olduğunu hiç dinleteceğin bir hoca hanım yok mu? Ya da bilen çocuk.
Yok hocam şu an.
Ya Kahramanmaraş'ın merkezde mi oturuyorsun?
Evet.
Nasıl olmaz bacım? Sen şöyle bir seslensen sana 10 tane hoca gelir ben sana dinleyeyim diye.
Yani gitmiyorum hocam.
Yani gelir oradaki müftülüğe deyin ki ben bir Kur'an öğrenmek istiyorum.
Evet.
En azından hoca beni bir dinlesin. Nereye geleyim diye gideceksin. Bu sen okuduğun namaz caiz olmayacak şekilde yanlış ezberledisin okuyorsan bu derlerse güzel, olmuyor derlerse biraz daha çalışır düzeltirsin. Her şeye çalışıyoruz. Kur'an'a da çalışacağız. Ne güzel bak, biraz da okumayı öğrenmişsin. Bundan sonra biraz daha gayret inşallah.
İnşallah hocam.
Denemeler, dinlemeleri lazım seni.
Tamam hocam. Hocam bir sorum daha olacaktı.
Evet.
Hocam babam çok iyi niyetli, çok yani şey ama oruç ayında, Ramazan ayında çok sinirli oluyor. Sinirli olunca biraz ister istemez ağzından yanlış şeyler de çıkıyor.
Hı.
Acaba bunun oruca bir şeyi olur mu? Günahı var mıdır? Çok
Olmaz mı? Olmaz mı? Yanınızda mı babanız?
Hayır hocam yanımda değil. Yani şu an yanımda olsaydı keşke.
Keşke dinleseydi, keşke dinleseydi. Şimdi oruçlu insan kötü söz söylemesin. Oruçlu insan yalan yere yemin etmesin. Oruçlu insan kimseye sataşmasın. Birisi kendisine sataştığında 3 defa ben oruçluyum, ben oruçluyum, ben oruçluyum desin diyor Peygamber Efendimiz. Ve kötü söz söyleyip, haram işleyip o kişi orucunu bozarsa, zarar verirse orucu, onu Allah onun aç kalmasına ihtiyacı yoktur diyor. O aç kalmış oluyor. Sevabı gidiyor. Orucu tuttun mu? Tuttum. Peki sevabı? Bir şey kalmadı çünkü küfüre gitti, kızmaya gitti, bağırıp çağırmaya gitti, gönül kırmaya gitti. Sevabı uçtu gitti. Aldığın hepsi gitti. Sevabı boşa gider. Oruçlu niye sinirlenir? Oruçlu tam da sabrı öğreniyoruz zaten. Akşama kadar yemiyoruz, içmiyoruz. Hıncını kimden alıyorsun ya? Kime kızıyorsun? Allah'a kızıp kuldan mı alıyorsun hıncını? Haşa. Ey oruçlu, sinirlenen oruçlulara söylüyorum. Yani ey Allah'ım bunu nereden çıkardın sen de? Bak ben milletten böyle hepsini tepeliyorum ya.
Allah'ın senin orucuna ihtiyacı yok ki. Günaha giriyorsun. Oruç kalkandır. Korur. Gözü koruyacak, kulağı koruyacak, ağzı koruyacak. Onları da oruç tutturacağız. Peki, geçmiş olsun. Allah inşallah ona da bir... Yalnız bazı hastalar vardır. Onu da söyleyeyim, hatırlatayım.
Evet.
Aşırı şeker, aşırı tansiyon hastaları vesaire, bunlar sinirleri oruçtan değil, bedenlerin sağlıkları bozulduğundan da olabiliyor. Siz de onların üzerine gitmeyeceksiniz.
Hocam oruçla alakası yok aslında babamın. Yani çok iyi niyetli, çok vicdanlı, herkesin yardımına koşar, kimseyi darda zorda bırakmaz. Ama bir anda bir iyi, yani karşısındaki insana iyilik yapıp o insanın kendine kötülüğünü gördüğü zaman kendini tutamıyor yani. Bu ondan dolayı da oluyor babamda. Ne yapması gerekiyor?
İnsanları üç şeyde deneyeceksin. Bir, yolculukta. İki, parayla. Üç, kızdırınca. Üçünden birinde foyası meydana çıkar.
Evet.
Yani o çok iyiydi de şunu yapıyor demek de kurtarmaz. Herkes kendine sahip olacak kardeşim. Biz kendimizi korumakla zorunluyuz, kalp kırmakla değil. Ey Kabe! Allah'ın indinde, nazarında senin değerin ne kadar yücedir. Allah katında sen ne azametlisin, ne mübareksin. Sana hürmet ne kadar yücedir. Sana hürmetsizlik ne kadar kötüdür. Seni yıkmak ne büyük suçtur. Allah'a yemin olsun ki bir müminin kalbini kırmak seni yıkmaktan daha büyük günahtır. Müslümanlar bunu unutmuş. Kabe diye yanıyoruz, parçalanıyoruz. İnsan için hiç önemsemiyoruz. Ya bu kalp Kabe'den kıymetli kardeşim. Kalbimiz Kabe'den kıymetli Allah katında. Orası nazargâh-ı ilahidir. Kırma onu ya. Kırma, kırma, kazan, gönül kazan. Oğlunu kırıyorsun, çocuğunu kırıyorsun, eşini kırıyorsun, anneni kırıyorsun, babanı kırıyorsun. Sonra da başkasına iyi görünmeye çalışıyorsun. Olmaz öyle iyilik. İyi olan insan darda da iyidir, bollukta da iyidir. İyi, herkes iyiyken sen iyisin. Biri yanlış yaptığı zaman parlıyorsun. Orada öyle iyilik olmaz. Herkes kendine çeki düzen verecek. Bu dünya imtihan dünyası. Kendimizi yontacağız, sabır öğreneceğiz, sebat öğreneceğiz, tahammül öğreneceğiz. İyi ile kötü nasıl belli olacak? Ama biz sabrederken de şunu bileceğiz. Gülü seven dikenine katlanır. Sen de babanı bu hallerinden dolayı kırmayacaksın. Bu da zor bir şey. Sen bunları biliyorsun, sen büyüklük göstereceksin. O bunları bilip büyüklük gösterebilse zaten bunlar olmayacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.